iki bin sekiz yılında banka çok küçüktü bu zamanki haline göre. Tabii iki bin sekiz yılından bu zaman geçen on iki yıl zarfında banka çok büyüdü. Zaten genç olan banka daha da gençleşti. Böyle olunca tabii ihtiyaçlar farklılaşmaya başladı. Hem sayısal olarak hem de karakter itibariyle farklı ihtiyaçlar, farklı çözümler duymaya başladı. Aktif Bank her işi bir parça farklı yapar. Binamız da öyle oldu. Sıfırdan binanın her aşamasının yapımında banka olarak yer aldık. Bu işteki bir avantajımız inşaat yüksek mühendisi bir genel yardımcımızın bu işin başında olmasıydı.
İnşaatımız kaba yapıdayken bizler gönüllü bir şekilde ben ve arkadaşlarım devralmak istedik. Yönetimimiz de sağ olsunlar bize devrettiler. Başından sonuna inşaat mühendisi kimliğiyle yönetirken aynı zamanda bir bankacı olarak da bankacıların ihtiyaçlarını, yeni nesil arkadaşların ihtiyaçlarını dikkate alarak mümkün olduğu kadar bunları bu binaya enjekte etmeye çalıştık.
En önemli şey bizim için çalışanlarımızın nasıl bir ofis ortamında olmak istedikleriydi. Bu sebeple de kırk kişilik bir grup oluşturduk ve onlarla mimarlık firmasını bir araya getirdik.
Açıkçası bu workshoplardaki fikirlerin ne kadarının yapılabileceği, işte hangi katta konumlanacağımız, masamızın neresi olacağı, hatta daha özgür çalışmak adına laptopumuzu alıp da istediğimiz bir yerde çalışma imkanı olacak mı diye merak ediyorduk açıkçası.
Yeni binanın lokasyonunu tespit ederken birkaç noktaya çok önem verdik. Birincisi, çalışanlarımız genç olduğu için ya da gönüllüleri genç olduğu için hayatın merkezinde olan birçok aktiviteyi yapabileceğiniz bir yerde olmasını istiyorduk. İkinci kriter, iş hayatındaki partnerlerimizle de çok yakın temas halinde olmak istiyorduk. O yüzden bence İstanbul'da merkez olan, gerek toplu taşıma olarak gerek hayat anlamında, gerekse bu saydığım diğer partnerlere yakınlığı anlamında Zincirlikuyu'yu kendimize lokasyon olarak seçtik.
Bizim buraya bütün katları taşımamız bir buçuk ay kadar sürdü. Kat kat taşıdık. Biraz da test ederek taşıdık arkadaşlarımızı. Beklediklerinden çok daha güzel bir ofise geldiklerini söylediler.
Taşıma öncesindeki tüm bu hazırlık süreci dizayn aşamasından başlamak üzere aslında sanki kendi evine taşınmaya, hatta kendi evini yapan bir aile heyecanlıydı. Kiracı değilsinizdir artık. Kendi evinizi yapıyorsunuzdur. Bütün o kolektif heyecanla birlikte ortaya çıkan fikirlerin kağıttan gerçek hayata döndüğünü görmek müthiş bir sevinçti.
Binamızı iki kelimeyle ifade edebilirim. Modern ve kullanışlı. on beş kattan oluşuyor binamız. on bir bin beş yüz metrekare kullanım alanına sahip. İçerisinde çok modern, çok keyifli bir kafe, yine çalışanlarımızın spor yapması için bir fitness salonu, zemin katta her biri birbirinden farklı tasarlanmış on tane toplantı odası ve ofis katlarından oluşuyor.
Aslında her detay bizim için o kadar güzel düşünülmüş ki bundan dolayı kapıdan ilk girdiğiniz andan masanıza gelene kadar ve gün içinde devam eden tüm süre zarfında kendinizi bu ailenin çok değerli bir parçası gibi hissediyorsunuz.
Çok emek verdik, çok çalıştık ama bunların hepsine değdi. Çünkü burası sadece bugünün aktif banklarını değil, Geleceğin Aktif Banklarında hoş geldin diyerek karşılayabilecek bir çalışma ortamı oldu.
Bu binanın en başından en sonuna kadar, dizaynından inşaatına kadar her aşamasında tüm arkadaşlarımızın az çok emeği olduğu için ortaya çıkan eser aslında ilk defa Aktif Bank'ın ruhunu ve felsefesini yansıtan bir yapı oldu. Bundan sonra farklı binalar da olacaktır Aktif Bank'ın ve iştiraklerin ama her zaman bu binanın bu özelliklerinden dolayı özel bir yeri olacaktır.